İlahi kelimetullah için, yani Allah'ın dinini yaymak için cihat yapılır mı yapılmaz mı bu anlattıklarınıza göre?
Cihat her zaman yapılır. Cihat ne demektir? Cihat savaş değildir. Cihat bütün olumsuzluklarla mücadele etmektir. Yani Allah'ın dinini yaymanın önündeki bütün engellerle mücadele etmektir. Dolayısıyla e, o cihat, zaten cihat biz hayatımız boyunca yapacağız. Kendimize karşı da yapmamız lazım. Çünkü karşı imtihan geçiriyoruz. İmtihan cihat ve sabır imtihanıdır. Karşımıza çıkan olaylarda Allah'ın emirlerini yerine getirebilmek için sürekli mücadele içerisinde olmalıyız. Ama cihadı savaş diye tanımlıyorlar. Tamam, cihat, savaş cihadın belki yüzde bir küçük bir parçasıdır. Ama kişinin hayatının tamamı sabahtan akşama kadar cihatla geçer. Çünkü Allah'ın emirlerine aykırı davranış göstermeniz için bütün şartlar ortaya çıkarılır, imtihandan geçiriliyorsunuz. Onlara karşı vereceğiniz mücadele cihattır. Dolayısıyla bu cihadın en önemli ayaklarından bir tanesi de Cenab-ı Hakk'ın dinini yaymaktır. Onun dini onun emrettiği şekilde yayılır. Orada da büyük bir cihat verilir. Çünkü senin canın başka şeyler ister, Allah yok. Allah düzgün davranmanı istiyor. Allah'ın emrettiği gibi davrandığın zaman cihat etmiş olursun.